Bir ilimiz genelinde kantin denetimi yapıyoruz. Gerekli kontrolleri yapıp bilgi vereceğiz size. Yani bu şekerlemeleri de kaldırıyoruz. Bunlar o kantinlerde satışa sunulmaması gerekiyor. Şunun satışı yok. Biz bunu tutanak tutup Milli Eğitim'e gönderebiliriz. Eldiven bone kullanımına dikkat edelim. İlaçlama ne zaman yaptırdınız? 9. ayın 3'ünde yaptırmışsınız. Tamam, güzel. Son kullanma tarihlerinde ürünlerin sıkıntı var mı? Baktınız mı? Öğrencinin almak istediği ürünün fiyatı görünür yerde olsun ki hangi ürün ne kadar? Yani öğrenci geldiğinde burada görebilsin. Burada bizim denetimlerde aradığımız hususlar madde madde yazıyor. O hususlara dikkat ederseniz yani bir sorun olacağını düşünmüyorum. Yani genel itibariyle güzel bir sıkıntı.